Anlatılır ki eskiden uzak bir krallıkta yaşayan bir kral günlerden bir gün vezirlerden birini on vahşi köpeğin terbiyesiyle emreder. Bu köpekleri sarayın mahzeninde besleyecektir ve vezirlerinden hata yapan olursa öldürene kadar parçalamaları ve yemeleri için köpeklerin önüne atacaktır. Bunu vezirlerinin ondan korkması ve tam bir itaat içinde olmaları için yapıyordu. Günlerden bir gün vezirlerden biri hatalı bir şey yaptı. Kralın krallığın durumuyla ilgili görüşüne aykırı bir görüş bildirdi ve kralı kızdırdı. Kral derhal bu vezirin vahşi köpeklerin önüne atılmasını emretti. Vezir büyük bir korku içinde krala, "Size on sene hizmet ettim efendimiz. Sizin için güvenilir bir hizmetkar oldum. Size karşı tam bir itaat ve dostluk içindeydim. Size ölene kadar asla ihanet de etmem. Bana bunu nasıl yapabilirsiniz ki?" Kralın kalbi vezirin bu sözleriyle biraz yumuşadı. Çünkü bu sözlerin tamamen doğru olduğunu biliyordu. Vezir kraldan ona bu emri uygulamadan evvel on gün mühlet vermesini istedi ve kral da bunu kabul etti. Vezir derhal vahşi köpeklerin terbiyecisinin yanına gitti. Terbiyeciye onun yerini almak ve köpeklere on gün boyunca bakmak istediğini söyledi. Terbiyeci oldukça prestijli bir vazifesi olan vezirin bu söylediklerine şaşırdı. Ancak her halükarda uzun bir tatil yapacak ve maaşını da almaya devam edecek oluşundan dolayı bu teklifi kabul etti ve köpekleri vezire bırakıp gitti. Vezir köpeklerle ilgilenmeye, onların karnını doyurmaya, bütün ilgi ve alakasını onlara göstermeye başlamıştı. On gün geçtikten sonra terbiyeci görevinin başına dönmüş, kralın hükmü gerçekleşmiş ve vezir köpeklerin önüne atılmıştı. Kral yanındakilerle birlikte bu anı izliyordu. Herkesin beklentisi aç köpeklerin vezire saldırıp onu paramparça etmesiydi. Ancak kimsenin beklemediği bir şey oldu. Köpekler vezire sarılıyor, ayaklarının altına yatıyor ve tek bir tanesi bile ona zarar vermeye yeltenmiyordu bile. Kral vezirine sordu. "Sen bu köpeklere ne yaptın?" Vezir, "Efendimiz, köpeklere sadece on gün boyunca hizmet ettim. Köpekler benim hatırımı sayıyorlar. Size ise on sene hizmet ettim. Siz bütün her şeyi tek bir anda unutuverdiniz." Kral kendinden utandı, veziri bağışladı ve vazifesine geri dönmesini emretti. Buradaki hikmet, dostlarım, hoşunuza gitmeyen bir durum yüzünden onca yıllık yakınlığı yok saymayın. Güzel geçmişinizi tek kalemde silmeyin. Hoşunuza gitmeyen bir olay olduğunda bu hemen size en yakın insanları gözden çıkarmanıza sebep olmasın. En güzel örnek şudur ki, kuşlar karıncaları yer, kuşlar öldüklerinde ise karıncalar onları yer. Şartlar değişebilir. İnsanlar kurdu överler fakat kurt fırsatını bulsa onları parçalar. Köpeği ise aşağılarlar fakat köpek onlar için koruyucu kollayıcıdır. Çoğu kişi kendisine hizmet edenleri aşağılar, hor görür. Fakat kendisine ihanet edenleri baş üstünde taşır.
Hayvanlar içerisinde insana en yakın olan köpek, aynı zamanda hayvanların en zeki olanlarından biridir. Köpeğin gebelik süresi dokuz hafta olup, bir batında altı ile on arasında yavru doğurur. iki yüz elli kadar çeşidi vardır. Köpekler kullanışları bakımından koruyucu köpekler, av köpekleri, iş köpekleri ve süs köpekleri olarak bir tasnife tabi tutulabilir. İnsanlara bağlılıklarıyla bilinirler. Köpekler evleri korumak için kullanıldığı gibi savaşlarda da onlardan istifade edildiği olmuştur. Ama en çok avcılıkta kullanılmaktadırlar. Eski Mısır'da köpek kutsal sayılırdı. Onlar için mezarlıklar yapmışlar ve buraları birer kutsal mekan edinmişlerdi. Putperest Türklerde köpek kutsal sayılan hayvanlar arasındaydı. on iki hayvanlı Türk takviminde yıllardan biri köpek yılıdır. Av, ziraat, sürü, ev bekletme ve benzeri sebeplere dayalı olarak köpek beslemenin caiz olduğu konusunda ulema ittifak etmiştir. Ancak hırsız korkusu gibi zaruri bir sebep olmaksızın evde bulundurulmasını hoş karşılamamışlardır. Hazreti Peygamber aleyhisselam ziraat, koyun, ev bekletme, av gibi bir sebep olmaksızın köpek besleyenin sevabından her gün bir kırat, bir başka rivayette iki kırat eksileceğini, ayrıca içinde köpek bulunan eve meleklerin girmeyeceğini haber vermiştir. Nitekim Hazreti Peygamber aleyhisselam Cebrail ile belli bir saatte buluşmak üzere sözleşmişler. Ancak içeride bulunan köpek sebebiyle Cebrail gelmemiş ve köpeği fark eden Resulullah derhal çıkarılmasını emretmiş ve köpek çıkarıldıktan sonra Cebrail ile görüşebilmiştir. Şafiiler ihtiyaç yokken köpek edinmenin haram olduğu görüşündedirler. İçinde köpek bulunan eve meleklerin girmemelerinin sebebi onların pis kokmaları, pislik yemeleridir. Bundan dolayı gereksiz yere köpek edinen kimse evine melek girmekten mahrum bırakılmak suretiyle cezalandırılmıştır. Ayrıca aralarında köpek ve çam bulunan yolcularla meleklerin arkadaşlık etmeyeceği de Hazreti Peygamber tarafından ifade edilmiştir.